Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Çalışanlar da kışlık domates kapya biber sosu yapabilsin diye çok kolay bir yöntem göstermek istiyorum size. Sizi hiç yormayacak. İsterseniz gezmeye bile gidebilirsiniz bu sosu yaparken. Domatesleri yıkayıp şöyle dörde bölüyorum kabuklarıyla beraber büyük bir tencereye dolduruyorum. Bu tencerem 7 kiloluk. Daha az malzemeyle daha az miktarda yapabilirsiniz. Şöyle domatesleri koyduktan sonra ocağa alıyorum. Kapağını yarım kapak yaparak kapatıyorum. Hiç su eklemiyorum. Ben bunu orta ocakta kısık ateşte pişirdim. Ve şöyle sulanıp kaynayana kadar pişiriyorum. Ara ara şöyle karıştırıyorum. Arada bir dibine tutmaması için. Kendisi sulandı zaten çok güzel bir şekilde. İnanın çok kolay oluyor. İşim çıkarsa ocağı kapatıp gidiyorum. Gelince tekrar yakıyorum. Bakın şöyle pişti ve hacim de biraz azaldı. Kabukları ayrılmaya başlayınca ocağı kapatıyorum. Kapağını da kapatıyorum. Soğumasını bekliyorum biraz. Bu arada işiniz varsa dışarı çıkacaksanız çıkabilirsiniz. Sonra şu rondoyla çekeceğim. Ama bu rondoyla çekerken size bir şey öğretmek istiyorum. Bu rondoyu lütfen tencerenin dibine bastırmayın. Tencerelerin dibini sıyırıyor. Metal yemeyin. Bakın şöyle yüzeyden yapıyorum. Şu tombiş kısmını yüzeyde hep görüyorum. Bu şekilde görerek yapıyorum. Zaten tencerem çok büyük. Bakın böyle büyük bir tencere. Zaten bunu yüzeyden de gördüğüm için, dibine kadar bastırmadığım için tencerelerimin dibi çizilmiyor ve biz o çizilen metalleri yememiş oluyoruz. Bu da çok önemli bir ayrıntı. Birkaç dakikamı almıyor. Maksimum 2 dakika. Belki o kadar yok bile. Sonra bir büyük kaşıkla böyle dibinden karıştırıyorum. İçinde parça kalmış mı bakıyorum. Kalmamış. Biraz da şöyle bir kaseye ayırdım. Biraz tuz ekleyip tadına bakmak istiyorum. Ben bugün bunu sadece domatesten yaptım. Kapya biber de doğrayarak aynı şekilde yapabilirsiniz. Çekmiş olduğum sosumu ocağa alıyorum yine. Orta ocakta kısık ateşte, hep kısık ateşte pişiriyorum. Böylece hem dibine tutmuyor hem de sıçrama olmuyor. Kapağı da yarım kapak yapalım. Tam kapatırsak taşabilir. Köpük almıyoruz. Köpüğünde vitamin ve mineraller var. Zaten piştiği zaman köpükleri kendiliğinden yok olacak ve bize sosun piştiğini gösterecek. Bu köpükler şahane. Köpük reçelden, soslardan, hiçbir şeyden köpük almayın. Köpüğün içerisinde vitamin ve mineraller var. Evet, şöyle bakın suyunu biraz daha çekmeye başladı, koyulaşmaya başladı. Ara ara karıştırıyorum. Dibine tutup tutmadığını kaşıkla karıştırırken kontrol ediyorum. Eğer dibine tutarsa, tutmaz kısık ateşte ama tutarsa o zaman dibine tuttuğunu anladığınızda hiç karıştırmayın.
Direkt tencere değiştirin. Böylece dipte tutmuş olan kısım tencerede kalır. Çok güzel pişmiş. Kıvamı istediğim gibi oldu. Tuz ekliyorum. Ben kaya tuzu ekliyorum. Şöyle bir 1,5 yemek kaşığı kadar koydum. Birkaç dakika kaynatıp tuz kontrolü yapıyorum. Kaynatmadan, şu şekilde fokur fokur kaynamadan tuz kontrolü yaparsanız tuzunu anlayamazsınız. Kaynamalı ki tuz iyice geçsin. Tuzu biraz bana eksik geldi. Biraz daha tuz ekliyorum. Tuzu hafif böyle belli olmalı sosların ki daha dayanıklı olsun. Tuzun koruyuculuğu da var. Tuzunu ekledikten sonra çok kaynatmıyorum. 5-10 dakika kadar kaynatıyorum. Ocak son kavanozu doldurup bitirene kadar açık kalacak. Aşırı sıcak sıcak doldurmamız gerekiyor. Doldurup vakumlatıyorum. Allah ağız tadıyla yemeği nasip etsin inşallah. Hoşça kalın.